Ben saçlarımı sarıya boyamak istiyorum ama herkes diyor ki hayır yapma, saçlarını mahvedersin, bir daha böyle olmayacak saçların falan filan. Evet, ben de biliyorum öyle olacağını ama ne yapayım, benim canım da saçlarımı sarıya boyamak istiyor. O yüzden bugün kuaföre gidiyoruz. Onların lafıyla da ikna olmadım değil. Bence de doğru söylüyorlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Saçlarımı sarıya boyamalı mıyım yoksa boyamamalı mıyım? Şimdilik ise ben saçlarımı sadece kestirmeye karar verdim. Uzunluğundan kısalttım ve kahkül yaptırdım. Burada bir şeyler yapıyor, bir şeyler gösteriyor bana. Anlamıyorum ne yapıyor. Kesimi bittikten sonra bir de saçlarımı fön çekti ve çok güzel oldu. Saçlarım hafifledi ve kısalması benim çok daha hoşuma gitti. Ve böyle bir sonuç. Bence çok güzel oldu saçlarım. sekiz senenin sonunda ilk defa saçlarımı birine kestirdim. Ve kestirdiğime de pişman olmadım bu arada. Ve mutlu mutlu eve dönüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.